Hayırlı günler hanımlar. Meryem'in İğne Oyaları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için bu güzel çiçekli yazmamda yine çok güzel e, yazmamın çiçeklerine çok uyacak bir model önerisi hazırlayacağım. Modelime başlamadan önce kanalıma ücretsiz abone olarak destek olabilirsiniz. Videoları sonuna kadar izleyerek beğeni ve yorum yapmayı unutmayın hanımlar. Hazırsanız modelimizin yapımına başlayalım. Hanımlar, modelimin yapımına başlıyorum. Zürafa yaptım. İpimi tepesine düğümlüyorum. Tepeye pırpır yapacağım hanımlar. Bir adet pırpır yaptım. Tekrar pırpır yapıyorum. İkinci pırpırımı biraz daha uzun bırakıyorum. Bu şekilde. Zürafalar yaparak devam ediyorum. dört adet zürafa yaptım. İpimi dördüncü zürafanın tepesine düğümlüyorum. Burada ipimi pırpırla birleştireceğim. Evet hanımlar, ipimi pırpıra düğümledim. Şimdi burada tepeye üç adet pırpır yapacağım. üç adet pırpır yaptım. İpimi tekrar zürafaya düğümlüyorum. Zürafaya bir adet pırpır yapıyorum. Evet hanımlar, bu şekilde. Zürafalar yaparak devam ediyorum.
altı adet zürafa yaptım hanımlar. İpimi altıncı zürafanın tepesine düğümlüyorum. Aynı şekilde pırpırlar yapacağım. Bir adet pırpır yaptım. Tekrar pırpır yapıyorum. Evet hanımlar, ikinci pırpırı biraz daha uzun bırakıyorum. Zürafalar yaparak devam ediyorum. Hanımlar, modelimin ilk bölümünün yapımına devam ediyorum. Ben şimdi modelimin ilk bölümünü tamamlayıp motifler için sizlerle olacağım. Modelimin ilk bölümünün yapımını tamamladım hanımlar. İlk olarak modelimin çıtı pıtı oyalarını eklemek istiyorum. İpimi kenardaki pırpırın tepesine düğümledim. Pırpırın tepesine küçük bir pırpır yapıyorum. Evet hanımlar, bu şekilde. Evet hanımlar, kenarda kalan bütün pırpırların tepelerine bu şekilde küçük pırpırlar yapacağım.
Modelimizin çıtı pıtı oyaları bu şekilde. Modelimin çıtı pıtı oyalarını tamamladım hanımlar. Şimdi motifimin yapımına başlıyorum. İpimi pırpırın tepesine düğümlüyorum. İpimi pırpırın tepesine düğümledim. İlk olarak pırpırımın tepesine tekrar pırpırlar yapıyorum. üç adet pırpır yapacağım hanımlar. üç adet pırpır yaptım. Şimdi zürafalar yapıyorum pırpırların tepelerine. İpimi başa alıyorum. Bir adet pırpır yapacağım şimdi. Evet hanımlar, bir adet pırpır yaptım. Tekrar zürafa yaptım. İpimi tepeye düğümlüyorum. Şimdi tepeye üç adet pırpır yapıyorum. Bir adet pırpır yaptım. Tekrar pırpır yapıyorum. üç adet pırpır yaptım hanımlar. İpimi kenara düğümlüyorum. İlk olarak ipimi düğümledim hanımlar. Şimdi bir adet pırpır yapıyorum. İpimi tekrar düğümledim. üç adet pırpır yaparak motifimi tamamlıyorum hanımlar.
üç adet pırpır yaptım. Evet hanımlar, motifimin yapımını tamamladım. İkinci motifimin yapımına başlıyorum hanımlar. Bugün sizler için bu güzel modeli seçtim. Umarım sonunda beğenirsiniz ve sizler için güzel bir öneri olur. Ben beğendim modeli, güzel bir model. Yapımı da çok uğraştırıcı değil hanımlar. Ben şimdi motiflerimin yapımını tamamlayacağım. Son halini paylaşmak için tekrar sizlerle olacağım.
Hanımlar, modelimin yapımını tamamladım. Şöyle göstereyim. Çok güzel bir model oldu. Evet hanımlar, bu şekilde. Şöyle duruşu da çok hoş. Hanımlar, bugün sizler için bu güzel modeli seçtim. Umarım beğenmişsinizdir ve sizler için güzel bir öneri olmuştur.
E, bu model için fiyat önerisi vermem gerekirse hanımlar, ben yazma haricinde üç yüz elli liradan yapardım. Çok güzel bir model. E, gerçekten duruşu çok hoş. Umarım beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Kanalıma ücretsiz abone olarak destek olabilirsiniz. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Yeni model önerisiyle tekrar sizlerle olacağım. Kanalıma abone olarak destek olan, videolarımı izleyerek destek olan herkese çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.